Amin.
Ya İlahi Ya Rabbi, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma.
Amin.
Ülkemizi bölmek, parçalamak isteyenlere fırsat verme.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Hafız ismi şerifine sığındık. Bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Düşmanlarımıza fırsat verme.
Amin.
Ya Rabbi, kalplerimizi birleştir.
Amin.
Ya Rabbi, birliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme.
Amin.
Kardeşliğimizi güçlü kıl.
Amin.
Bizi bize bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bizi bize bırakma ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi Ya Rabbi, senin yolunda, izinde herhangi bir sapmaya uğramadan devam etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Bizleri sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında toplananlardan eyle.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sirri suretil Fatiha.